Eyyühel ihve vel ahavat. Habib tabirini kullanırlar. Habib sevgili demek. Ondan sonra Ahil Habib, sevgili kardeşimdir. Ahil Habib, Ahil Habib. Yani çok sevdiğim kardeşim anlamına daha pek çok böyle tabirler kullanılabilir. Kullanmak itikaden bir sakıncası yok da amel olarak tenzihen mekruh olabilir. Yani bir nevi o büyük insanlara kullanılan bir tabiri sıradan, hatta çok özür dilerim, bizim bir hocamız vardı. Neyse işte öyle alışmış, ağzı biraz bozuktu. Bazı böyle yaramazlık yapanlara sınıfta öküz hazretleri derdi falan. Böyle. Artık yani Allah korusun böyle oldu mu bu daha tehlikeli. Ama normalde şakavari, ondan sonra bir arkadaşım var, öğretmendir. Çok da inançlı, ibadetli, taatli, çok da şakacı, latifeci. Neredeydin kardeşim dedim. Dedi hocam Kaplıca'ya gittim. Kim vardı yanında dedim. Bizim Hazret vardı dedi. Hanımından için yani. <laughs> Bizim Hazret vardı dedi falan böyle. Yani hanım benim yanımda çok değerlidir. O yüzden hanımı aldım. Biraz önce Seyit Ali kardeşim Ali Ramazan Dinç Hoca Efendi'den bahsetti. Bir gün Malatya'ya gidiyorum. Dedim efendim yola gidiyorum. Yanıma bir arkadaş lazım. Kimle gideyim? Hanımınla git dedi ya. Hanımdan iyi arkadaş mı olur dedi. <laughs> Yani böyle bir latifevari devamlı yapmamak şartıyla böyle kullanıldığını bir sakıncası